Bugün pastane usulü e, çatal kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimi ben hazırladım. Hemen yoğurma kabıma e, odasında yüz yirmi beş gram tereyağımı aktarıyorum. iki adet yumurta kullanacağım. Yalnız yumurtanın bir tanesinin sarısını ayıracağım. Hemen bir bütün yumurtamı kırıyorum. Birinin de akını buraya, sarısını ayıracağım üzeri için. Hemen bunu ayrı bir yere koyalım şuraya. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz alıp kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir, bir de şöyle kaşığın ucuyla alıyorum arkadaşlar. Tuzlu olduğu için. Hemen bir de koyabilirsiniz. Sorun yok. Şimdi bir yemek kaşığı sirke kullanacağım. Ben elma sirkesi kullanacağım. Siz evde ne varsa kullanabilirsiniz. Benim elma sirkesi vardı. Bir yemek kaşığı da elma sirkesini kullandıktan sonra iki kaşık yoğurt kullanacağım arkadaşlar. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı da yoğurt aktardım. Yoğurdumuzu da alalım bu tarafa. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Ben ayçiçek de kullansanız olur. Ama zeytinyağlı daha güzel oluyor. Ben kurabiyelere de zeytinyağı kullanıyorum. Hamur işlerinde zeytinyağı daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir paket kabartma tozumu da hemen kabıma aldım. Şöyle bir tatlı, dolu dolu bir tatlı kaşığı da mahlep kullanacağız. Bunu kullanmasanız da olur. Bu tamamen isteğe bağlı ama kullanırsanız çok güzel oluyor. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da mahlepimi koydum. Bu tarifimde de gene e, dört dört buçuk su bardağı kadar un kullanacağım tahmin ediyorum ama gene de size söyleyeceğim arkadaşlar ne kadar kullandığımı. Hemen karışımımı elimle karıştırıp unumu ilave edeceğim.
Size ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Şöyle ilk etapta iki su bardağı unumu aktardım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Böyle ağızda dağılan böyle kıyır kıyır tuzlu kurabiye yapacağız. Pastane usulü. Üçüncü bardağımı da aktaracağım. Onu kontrollü bir şekilde aktaralım. Arkadaşlar tam dört su bardağı un kullandım. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olasıya kadar siz de un ilavesinde bulunun. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Şöyle elimize aldığımız zaman, yuvarladığımız zaman eğer elimize hamur yapışmıyorsa kıvamı olmuştur. Ki biz bunu böyle e, silindir haline getireceğiz. Bakın gayet güzel uzuyor. Hamurumuz olmuş. Şimdi ben tepsime yağlı kağıt serip hemen geliyorum. Arkadaşlar çatal kurabiyelerimin bir tepsisini yaptım. Şimdi ikinci tepsisini size göstermek istiyorum nasıl şekil verdiğimi. Şimdi elime şöyle bir parça ceviz büyüklüğünde bir hamur alıyorum. Şunu da şöyle alalım. Şöyle tezgahımın üzerinde kenarları ince, ortası kalın bir şekilde yuvarlıyorum. Daha sonra bunu böyle iki ucunu birleştiriyorum. Şekli bu. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Şu kenarlarını biraz ince yapıyorum. Ortasını kalın. Sonra şöyle iki ucunu birleştiriyorum.
Şimdi bunu ben devam ederim. Hemen şu birinci tepsime yumurta sarısını sürüp fırına vermek istiyorum. Şöyle üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Arkadaşlar hepsinin üzerine yumurta sarısı sürdüm. Şimdi üzerlerine çörek otu sepeleyip önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derecelik fırına göndereceğim. Siz de böyle tuzlularınızı, poğaçalarınızı hangi derecede pişiriyorsanız o dereceye ayarlayın fırınınızı. Her fırın farklılık gösterebilir. Ona göre kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet. Şimdi yüz doksan dereceye pişmek üzere gidiyorum. Arkadaşlar çatal kurabiyelerim pişti. Ee, hemen servis tabağıma alıyorum. Altı üstü gayet güzel <clears throat> kızarmışlar. Evin içi mis gibi mahlep koktu. Dediğim gibi siz mahlep sevmiyorsanız mahlepsiz de yapabilirsiniz. İnanın ki pastanelerdeki kuru pastaları aratmayacaktır. Yapıp deneyin. Bu lezzeti sevdiklerinizle paylaşın. Deneyimlerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Bu kap da buna biraz küçük geldi. Şöyle yapalım. İki kap yapalım. Onu başka bir kaba çekerim. İki kap yaparım. Küçük geldi çünkü. Evet arkadaşlar, yapıp yiyenlere tekrardan afiyet olsun diliyorum. Kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.